Benim kameram bir şey olmuş kızlar, yere düştü bir, bir iki kere. Sanki böyle sarsıyor. Ee, yola çıkacağım. Rümeysa'ma gideceğim. Hiç de demedim geleceğimi. Önce gideceğimi biliyordu ama sonra dedim vazgeçtim. Gerçekten vazgeçtiydim. Ee, ama dişimin o telinin sallandığını hissettim. Hani e, şey ya, adı ne? İmplant ya. Sanki böyle yürürken demir sallanıyor gibime geldi. Dedim gideyim baktırayım. Zaten e, şey günü gidecektim. Mecbur gidecektim cuma günü. Cumartesi günü botoksum var ya migren için. O yüzden dedim en iyisi bugün gideyim. Cuma günü doktora giderim. Cumartesi de botoksu yaparım. İşte düdüklü kapağımı yıkadım. Hemen e, takayım. Yemek yapayım. Kadirgil yesin. E, kuru fasulye seviyorlar. Dün Canegil'de <laughs> yedim. Ama bugün eve yapayım. Çocuklar yesin. Çünkü ben gideceğim. E, Kadir'in basmatisini de yaptım. Yağsız, tuzsuz hiçbir şey yok. Sadece tuz ve su. E, basmati yiyor. Öbür pirinçleri yemiyor kızlar. Öbürlerinin kalorisi çokmuş. Neyse kalorileri karıştırmayalım. Bu arada bir de hamur da yaptım. Dünkü ekmekten istedi. Dedi anne o ekmek olsa güzel olurdu. Neyse dayanamadım. Hemen hamur yaptım iki dakikada. Tabii onu siz görmediniz. E, şimdi fırından iki kere katladım. Bir daha katlayacağım. Şekil vereceğim. E, saat üç buçuk gibi çıkarım. Saat şu an on bire geliyor. E, o hazır olur. Pişer yerler kendine yazık. Ben ne yapayım işte, insan anne olunca her şeyi düşünüyorsunuz. Oysa kendileri her şeyi yapabiliyor. Ama yine de diyorsun ki işte en azından yemekleri olsun. Neyse ben bir şu pekkelelerimi pişireyim hemen kızlar. Kızlar e, yemeğim pişti, altını kapattım. Şimdi ne yapacağım? Hamurumu da iki defa katladım. E, bak yine kabarmış. Üçüncüye de katlayacağım. Ondan sonra e, şekil vereceğim. Şimdi düşünüyorum küçük küçük ekmekler mi yapayım? Yoksa büyük ekmek mi yapayım? Bakalım keyfim. Bir iki tane büyük yapayım deme en iyisi. Ben bir aşağı gideyim postaya bakayım geleyim. Posta gelmiş herhalde. Sara'nın derdi büyük kızlar. Canı kahve makinesi istiyormuş yaz.
Çok istiyorum, çok kıskanıyorum.
Diyor herkes kahvesini köpüklü renkli renkli içiyor.
Gidin de Rümeysa'nın makinesini getirek ne yapalım?
Uy, onunki güzel mi?
Onun, onunki güzel ya.
Bilmiyorum ki.
İçmedin mi onda hiç?
İçim dün Şahiste'ninki de iyidir Rümeysa.
Yani idare eder, idare eder Rümeysa.
Yo yo bir tane alacak Sara annesine. <laughs>
Ay altıma bir ayakkabı alayım da makine kaldı.
Vallahi kabal yazık dertli. Kızlar ekmeklerimiz de şişti. Hemen e, ciletleyip fırına atacağım hızlıca.
Niye ekmek yapıyorsun?
E, Kadir de işte anne yüreği. Akşam dedik o ekmeklerini.
Ha bize mi yapıyorsun?
He dedi ekmek olsa da yesek o iyi olurdu. Dedim ayaküstü gitmeden size yapayım da yiyin kendinize.
Hmm.
Kızım ben ne yapayım? Yoksa yapmazdım da. İstiyorsanız işte köy. Canınız ekmek isterse ne yiyeceksiniz?
Yani ana işte.
He ana işte yazık ne yapsın. Yemeğimiz de pişti kızlar. Şöyle çok güzel oldu. Her zamanki gibi. Saracığım yiyebilirsiniz.
Hmm, nasıl?
Size akşam yemeğini de yaptım bak. Darmadağın oldu eti kemiği. dokuz dakikada pişirdim indüksiyonda. Normal ocakta altı yedi dakika yetiyormuş.
Hadi bakalım. Sonra da tost yiyor. E, yemek var ama onu akşam mı yiyeceksin? He, fırını iki yüz derece açtım kızlar, iki yüz otuz derece. Hemen ekmekleri sürelim, sonra da giyinim. Ondan sonra gideriz. Oh kızlar, şu çarşı ekmeklerin güzelliğine bakın. Ödüm koptu yanacak diye hemen koştum gelip videoyu editliyordum. Nasıl güzel olmuş değil mi? İşte. Ama bugün değil. Çok güzel oldu ekmeklerim maşallah maşallah. Hadi yiyenlere afiyet olsun. Daha son giyinmeye gitmeden önce de şu güzel şekerleri sizlere göstereyim. Ee, sayfayı da şuraya, şuraya ismini yazacağım. Helal yerinden. Ee, bunlar jelatinsiz, yani helal jelatin, jelatin var ama helal jelatin inekinden yapmışlar. Tatları gerçekten çok güzel. Ben hani şekerci değilim ama şunlara bayıldım. Çünkü çocuklar çok seviyor biliyorsunuz. Bizlik şey değil ama büyükler de çok iyi de şunu ben yerim işte. Şu nasıl biliyor musunuz tadı? Böyle hem şeftali aroması geliyor, hem limon, hem e, mandalina, ne bileyim. Hatta bir tane ağzıma atayım. Aşırı lezzetli. Dur size sayfanın ismini göstereceğim. Ya hatta karton burada, dur. Hı. Aha, bu sayfa kızlar. Marili, Mara, Miralinas. Ne anlama geliyor kız Miralinas? Bakın şöyle. Bunlar helal şeker. Gönül rahatlığıyla alıp e, yiyebilirsiniz. Doğum günlerinde hediye olarak. Ne bileyim çoluk çocuğa işte. Şöyle bir sürü çeşit. Kadir hep seçti. Beraber yesinler. Yasemin'e de götürsün. Yesinler işte bol bol, değil mi? Hadi bakalım dedim, evden çıkmadım bunları da göstereyim size. Şöyle yapayım da bari bir tane profil resmi koyalım bari. Evet kızlar, biz şöyle Azad'ımı okuldan aldık. Can da bizi böyle Salzburg'a bıraktı. Trenimize daha bir saat var. Çünkü o e, berbere gidecek dedim, sen bizi bırak git. Bekleriz biraz. Azat da acıkmış, ona yiyecek bir şeyler alayım. Ee, ben de bir kahve içerim. Ondan sonra gideriz. Değil mi Azat? Hadi bakalım. Evet kızlar, şöyle biraz dolaşalım. Gel şu, dikkat et Azat. Gel şuraya yanıma gel. Şeyler geliyor. Gel. Yanıma gel. Gitme oralara.
Oraya gidelim.
Ama daha var zamanımız. Aşağıda oturacağız. Şöyle biraz dolaşalım da. Daha zamanımız var.
Markete girelim o zaman.
Market o değil ki. Şu orada şeyde oturabiliriz. Oturma yeri var. İçeride. Bize daha şu dört numaradan bineceğiz. Bak şuradan dört numaradan bineceğiz. Şuradan yukarı çıkacağız. Oradan sonra da tren gelecek. Ya da bir kahve mi alsam kendime?
Oradaki trenler beyaz mı yoksa kırmızı mı söyle.
Beyaz herhalde ya da kırmızı da olabilirler.
Anne nasıl kırmızı?
Bilmiyorum, bakalım.
Gece lambası köpek.
<laughs> Ana nasıl yapmışlar onu?
Gece lambası köpek.
Evet, şu çiçekçi kızlar. Aynen bak, köpekten gece lambası yapmışlar.
Bak balık, bak balık.
Evet, çok güzel ama gel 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 elleme.
Bak.
O hamster, o ne biliyor musun? Sincap.
Bak burada ne var?
Orada geyik var.
İçeri girip niye bakmıyor?
So sonbahar içeride ne yapacağız ki?
Lütfen.
Hmm, şu vazo ne kadar ilginçmiş Azat. Sanki armuttan yapmışlar.
Kaplumbağa var. Kaplumbağa var.
Evet, orada da var. Çok güzel.
Tiki çok tatlı.
Wow, şu renk de çok güzel.
İçeri girelim ne olacak işte.
Bakalım ama baksana şundan tatlılığına Azat.
Evet kral.
Oo, çok güzel.
Bu hareket ediyor mu bana böyle geliyor.
Olabilir.
File bak, file bak.
Fil de çok tatlı. Nasıl güzel bir tren kızlar. Müzik treni. Bak müzik yapıyorlar Azat. Orada balsa şeyine gidiyorlar.
Nereye?
Dans dans şeyine gidiyorlar.
Ne?
Opera opera.
Orası.
<laughs> Müzik çalıyorlar Azat orada.
Hayır, rüzgar esiyor.
Aa evet. Azat bak bana. <laughs> Evet. Kızlar trene bindik. Yerimizi de aldık.
Hı.
Karşıda biri var. Ha dur sana internet bağlayayım. Bakalım internet oluyor mu Azat sana? Bakalım. Biraz W L A N'a gireceğim de. Bazen olmuyor biliyor musun? Ha bak ÖBB'ninki varmış.
<laughs>
Mirza çok sevinecek Azat.
Niye?
Seni görünce.
Oyuncağımı versene.
Aha, dur çantamdaydı. Hadi bakalım kızlar, Viyana'da görüşürüz artık. Değil mi Azat? Viyana'da görüşürüz.
Ya ne oluyor ya?
Azat iniyoruz. Geldik kızlar, Bahnhof'a geldik. Şimdi, evet. Ve Viyana Bahnhof'una hoş geldiniz. Viyana tren istasyonu.
Tü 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 tü.
Wien Hauptbahnhof. Hadi bakalım. Herkes bir yere gidiyor kızlar. Herkes bir yere koşturuyor işte. Hayat. Ben hani kimler nerelere gidiyor. Bakalım. Azadımdan gidiyoruz. Mirzoş diyor ki o kadar bekleyemem.
O ne?
Sıkılmış, o da polis arabası.
Ne ne diyor?
Demiş ki çok bekleyemem, sıkıldım.
Ne?
Çabuk gelsin Azat. Seni özlemiş. Aa, yağmur başlıyor kızlar.
Ama o gel.
Yağmur çızırdıyor.
O benim geldiğimi biliyor mu bilmiyor mu?
Biliyor.
Ana, ana bilmiyordu.
Yok sürpriz, Mirzoş bilmiyor.
Aha Domino's Pizza. İnsan bir yanaya gelecek kendi Türkiye'de sanıyor değil mi Azat?
Niye?
Her şey var Azat'ım. Kokoreç var. Şırdan var.
Hayır, Türkiye'de olsaydık her yerde ayran satılırdı.
Evet. Her yerde ayran satılırdı ablaları.
Bunlar ne? Pastalar falan, çöpler falan.
Her yer tamir oluyor. Bir bitmiyor buranın inşaatları anam.
Steine falan, Steine.
Baksanıza bütün Bahnhof'un etrafı tüm inşaat.
O beklemedi.
Vay değil mi?
Aynen.
Oo.
Bir de mantar sos yaptım, salataydı normal.
Oy, daha ne ya, balık var, balık en güzeli. Allah bizi rahat geldik. Kendi o da yer şimdi bekle.
Azat şimdi mi yer sonra mı yer? Ha şimdi yer.
Azat yiyor mu şimdi yemeğini? Ha hayır diyor.
Hayır.
Neyse sonra yer.
Ne nerede? Ben kameraları koyayım.
Bu anasının kızı, anasının kızı.
Vallahi bugün menü belliydi. Bir de sen spontaneye geliyorum dedin.
He, ben aslında yarın gelecektim.
Normalde sana yarın çökertme kebabı yapacaktım. O da yarın yine.
Oo, çökertme kebabı yapacakmış.
<laughs> Bugün bugün Alman usulü.
Tam Alman usulü çok güzel olmuş ama her şey.
Vallahi şöyle.
Yo, ben diş için erken geldim.
Evet.
Dedim bari gideyim en azından yarın bir sürü işlerimi halledeyim.
Ya yaptı. O zaman Azat'ın tabağı dursun.
O dursun, biz kendimizinkini yeriz.
Aynen tamam. Aşağı senin şu, şu ağzını ben alacağım.
He.
Şunu sen al.
Niye bana da az verseydin? Bu çok keki bal.
Olsun. Yiyebildiğin kadar.
Limon ha götürdüm ha.
Götürdüm.
Ha? Çok güzel bir oyuncak almış Akif size, çok.
Abi öğrendim değil mi?
Ben aldım.
İçine, içine sor.
Sen mi aldın?
Çok mu?
Ay.
Ama iki tane ayrı renkli birleştirdiler.
Bak şöyle mi? Bak bir.
Yo böyle na, demin bir sürü balon yapıyordunuz. Nasıl yaptınız? Ha bak bak.
Hmm.
Bak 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 kızlar, burada bunlardaki şey işte.
Zeyd nasıl yapıyordun?
Azat sen biraz hamurunu yoğur, düz yap. Delik olmuş seninki, ondan olmuyor.
Ne ya?
Geri zusammen kneten.
Sen yapsana. Sen yap.
<laughs> Azat evde hamur, burada hamur. <laughs> Bak bak bak, Mimi, Mimi kocaman balon yaptı.
Vallahi. Oy.
Dur yapayım sana, dur.
Bak bak bak. Ay patladı.
Ama yap. Oo, Azat dev gibi oldu Azat'ınkine bak. Az Mimi Mimi.
Abo. Bak abla yaptı.
Bu bir patlarsa üstüme gelir. Ama nasıl yaptılar? Vay, acayip güzel oldu. Ha bak şu hamurları aldılar, başımıza bela ettiler. Daha yeni topladık buraları, yine dökmüşler. Şöyle iki kaldırayım da. <laughs> Şimdi gelirler yine dökerler zaten. Biz oynamıyorlar, oynamıyorlar. Keşke insan gibi oynasalar. Ki diyeceğim ki can kurbanı. Oynamıyorlar, döküyorlar böyle. Her yere bulaşıkıyorlar. Mesela kurbanın çamaşır sermiş. Bakalım bir bebiş de gelsin, hayırlısıyla gelsin. Küçük minnak bebiş gelsin bir bakalım. Şu ne? Şu nereden almış şu mesela top? Bu ne topu? Kız üstüne mi zıplıyorlar yoksa bunu? Şu nasıl güzelmiş. Voleybol mıdır ne? Böyle handbal herhalde. Hadi bakalım bir, bir taraflarda bakayım bir. Çocuklar hani ne yapıyor?
Neyse kızlar. Bugünü de böyle bitirek. Valla e, uzun vlog çekerdim ama uzun vlog çekemedim. Bugün ancak stresliydim. Evde yemek yap, ekmek yap, oraları topla, çamaşır makineye at derken akşam oldu. Ondan sonra yola gittik. Zaten trende koya dedim ki size trenle sohbet ederiz. Bu ne kız kahve? Ee, o da trende herkes sessiz bir göreceksiniz. Çıt çıkmıyor kimse de. Ben de nasıl konuşayım trenin içinde? Öylelikle öyle, öylelikle geldik. Yemeğimizi falan yedik. Çocuklar şimdi biraz televizyon izliyorlar. Birazdan onları yatıralım. Mirzoş okula gidecek sabah. Ben de sabah kalkarım, pazara gideriz beraber. Ee, yorumlara da da hiç göz atamadım. Ne yazdınız bilmiyorum, okumam lazım bir. Dün de zaten Şahistegil'deydik. Çok güzeldi her şey. Vallahi komşularla sohbet etmek de güzeldi. Anılara konuşmak güzeldi. Eşarbım yok, o yüzden sizi oradan oraya tutturuyorum. <laughs> Makinede yıkansın, boşaltayım bari. Güzeldi yani. İyi oluyor ya arada böyle insan birbirine durur, insan resmini gösterir. Birbirine dertleştiği zaman iyi oluyor komşularla. E her zaman herkes çalışıyor, bir araya gelemiyorlar ki. Hadi bakalım kızlar, sizlere Allah'a emanet edeyim. Kendinize iyi bakın diyorum. Yarınki videoda da görüşmek dileğiyle. Birbirimizin kalbini de kırmıyoruz, tamam mı? Hadi bakalım. Tamam işte ben pazara gideyim geleyim. E, ondan sonra seninle Azad'ı götüreceğim ben. Ha? Evet, Azad döşekin üstünde oynayabilirsiniz. Gidin başımdan. Benimle pazara gelecekler, beni deli edecekler kız orada. Şöyle bir e, günlük kremimi süreyim de arada bir böyle dışarı gidince sürüyorum. Benimki bitmiş ya, bunu kullandım bu sefer de. Bu da B B krem ama o Essence'de aldığım çok güzel. O daha iyi, onu daha çok seviyorum. Hı. Şöyle bir az sürelim. Acaba aynaya mı bakayım, size mi bakayım? Kız dur bir aynaya bakınca nasıl oluyor? He, aynaya bakayım en iyisi. Kameraya bakmayayım, şaş oluyorum. <laughs> Dişçiye yazacağım kızım. Pazar günü dişçiye gireceğim. Ee, bu zaman yok zaten. Pazara gideyim. Biraz taze bir şeyler alayım. Ee, Rümeysa turşu istiyor. Bir tane turşu görmüş. Ee, böyle sarıyorsun marıyorsun lahana turşusu. Ondan alayım, yapayım. Sabah sabah hemen yapayım da aradan çıksın. Yoksa öğlen sonra hiç e, zamanımız olmaz onu yapmaya. Heh. Heh, sürdüm kremimi iyi kötü. Ha, şurada azıcık yanaklarımı Haydi gibi pembe yapayım. Benim şeyim vardı, onu unutmuşum. Sağ sürüm. Mesela şu markalısından süreyim. Kız kendimi tüm Mostra'da yapmayayım da pazara gideceğim ana. Heh. Günlük krem. Ah, bitti makyajım. Ah. Bu.
Aa, bitti. Dur. Dudağıma da az bir şey parlatıcı yapalım. Canlılık gelsin. Ölmüşler iyice. Bu mesela makyajlarını bulmak da ooo, bir kabus. Aynı şeyden bir sürü alıyorlar. Sara da öyle. Dolduruyorlar vallahi. Genç kızlar biliyor işte neyi nasıl sürdüklerini biliyorlar. Bu ne ki, bunu süreyim. Ha. Heh. Hı, yaptım yeter. Fazlası zarar. Heh. Hmm. Hemen bonemi de takayım, eşarbımı da yapayım. Ondan sonra gidelim kızlar. Sonra da bu videoyu da burada kapatırız. Ee, çünkü akşam kapattım, gene açtım işte. Bir baktım ki video on üç dakikaymış. Az çekmişim dün. E, meğer iki kere yüklemişim aynı şeyleri. Ben de on sekiz dakika sanıyorum video. Çünkü çok da kısa olmasın, canınız sıkılıyor. Dedim sabah da kalkayım, e, bari şu hazırlık şeyimi yapayım. Ondan sonra ertesi videoya başlarız güne, değil mi? Bir pazar turumuz ayrı olur. Hı. Bonemi taktım böyle kızlar, şu şekilde. Şimdi yazmamı örteyim, gidelim. Şu iki çılgın benimle pazara gelmek istiyorlar. Ben kafamda peynir ekmek de yediydim. Sizi sabah sabah pazara götüreceğim de. Kameram niye öyle gösteriyor ki acaba? Arka kamerayı çevirdim kızlar. Demek Rümeysa böyle çekiyor. Okey. Demek ki böyle çekiyorlar influencerlar. Şöyle hemen bir yazmamı yapayım. Bunun rengi de çok tatlı. Bunu Türkiye'den almıştım herhalde, İstanbul'dan. Şu geveresice kaş olmazsa yandan fışkırıyor mikrop. <laughs> Vallahi. Şunu da şöyle atalım. Tamam. Daha ne? Değil mi? Değil mi kızlar? Daha ne? Yani. Şimdi şuraya bir iğne takayım. Bir buraya bu, bu fixlensin ablaları. Çünkü çıkıyorlar. Tamam. Bunu da buraya takayım. Bir tane de şu büyük iğnemi de hep hep böyle taşlı iğneler alıyorum kendime Şahin'den. Onları da buraya takıyorum. Sabit kalıyor. Bunlar eve yıktı. Dur bir. Siz ne yapıyorsunuz öyle?
İçine ocak yapıyor.
Ama fazla getirmeyin bak anne toplayamaz. Bebek var. Kardeş size kızar. Birer tane de şöyle tak. Güzel oldu değil mi? Ne olacak? Tertemiz bağladım işte. Hı. Bizim banyo falan böyle müsait olsa ben size ne videolar çekerim valla. Ama işte müsait değil, yer yok. Sizi nereye koyacağım? Ben kendim zor giriyorum. Hadi kızlar gidelim. Böyle de hazırım şimdi. Pazar shooting. Rümeysa ben pazara gidiyorum. Siz kendinizi, sizi birbirinize emanet <laughs> ediyorum.
Git git. Lan bu burada. Bak. Ben bunu buraya koydum.
Pazara gidip geliyorum kızlar. Bu vlogu da böyle kapatayım. Ee, ondan sonra pazardan devam e, çekerim. Onu da yarın izlersiniz. Hadi bakalım görüşürüz. Nasıl da tatlı oldu lila renk.
Anneanne.
Vallahi hey.
Ne yapıyorsun?
Ne yapacağım? Pazara gidip geliyorum.
Düşen içine.
Bir bak bak nereye girmişler bu bücürükler.
Düşen içine.
Hadi oynayın oynayın döşeğin içinde.